Hepinize selam arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber Jailbreak oynayacağız bir takipçimin isteğiyle. Şimdi nasıl oynanıyor lan bu oyun? Abo. Aa, oyunda Türk var. Ali. Başka ne diyor? Oğlum Ali bu oyunu biliyor galiba. Bugün iki tane video atalım. Birisi zengin oyunu ya da iki video atmaya gerek yok ya. Zengin oyunu da artık yan çekeriz. O zaman şöyle yapalım. Bir gün zengin oyunu, bir gün jailbreak, bir gün başka bir şey. Abo. Burası arkadaşlar polis mekanı galiba. Ben çok fazla hapishaneden kaçış oynadım. Şu anda benim suçlu arkadaşlarımı görebiliyorum. Aa, canım gitti. Galiba bu oyunda canımız gidiyor. Yüksek bir yerden düştüğümüzde. Burada mı kaldım? Hayır, burada kalmamışım. Burada kalmamışım ya. <laughs> Buradan geçemiyor muyum? Ya o zaman buradan geçerim ben de. Adamlara bak. Bir çete kuran var. Başka şey yapan var. Birisi 2000 çalıyor. Birisi 7000. Birisi 3000. Yavaş. Ha, gece olmuş. Ben ne yapacağım? Tüm mahkum arkadaşlarım çıkmış, bir tek ben çıkamamışım. Şurada 2-3 tane. Aa, bu ne? Aç. Kaçacağım, kaçamıyorum. Aa, dur lan, dur lan, bizim burada şeyimiz vardı. Aa, kanalizasyondan kaçış. Oğlum ne alaka? Neyse kaçalım bakalım. Kaçacağız da sonra ne bok yiyeceğiz? Bir de bunun sonrası var. Allah! İmdat! Oh. Tamam. Bunu şöyle yapacağız. Hop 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 hop. Tamam. Aa, şehrin bankasına geldik. Lan!
Aa, bir dakika lan. Aa, aslında canımı götürmüyor ama pis su ya. Bir de beni bir yere götürüyor. Olmaz. Selamün aleyküm. Burada ışıklar var lan. Allah. Allah, şu arabayı ver. Arabayı ver. Arabayı ver. Bas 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 bas. Woo! Kaçış. Evet. Oğlum, Prison Life'da bu kadar kaçış kolay mı lan? Prison Life değil bu. Jailbreak. Prison Life'da illa 2 saat böyle polisi öldürüyorum. Polisten kart düşmesi lazım. Kart düşünce, kart vizit düşünce onu alıyorum. Bir şeyler falan yapıyorum. Uhu, beleş araba. Dur, ben bir tane gruba katılmam lazım. Bir tane şeye katılmam lazım benim. Aa, burada polis şeyi var. Polis merkezi var. Bas. Geç, polis var mı lan? Dur. Tamam. İnşallah çıkmamıştır. Ha. İyi, tamam, çıkmadı. Tamam, aynen. Oğlum, polis sadece 4 tane var. Mahkum 2 kişi var. Suçlu. Suçlu full, herkes suçlu olmuş. Ama çok iyi ya. Oğlum, Jailbreak'te arabalar bu kadar hızlı mı lan? Hey! <laughs> Mahkum kardeşlerim. Burada her bir mahkum kendisiyle beraber kardeştir. Ama benzin var mı? Yani benzin işi. İnşallah benzin işi yoktur. Benim param yok. Para. Mağaza. Ha, ben para istiyorum. Benim param nerede yazıyor? Galiba bu oyunda bir sürü şey öğreneceğiz. Bunlardan bir tanesi de paranın nasıl açıldı. Aa, şurada bir dükkan var. Dükkan var, dükkan var, dükkan var. Belki bir şeyler çalarız. Allah. Arabam kalmasın ha. Oğlum, arabam da ne güzel ha. Camaro. Enes Batur'un kaza yaptığı araç. Aa, 9000 lira. Ya bir yürü git, benim 200 liram varmış. Selamun aleyküm. Ben burayı çalabiliyor muyum? Soygun. Aa, soyabiliyoruz. Dur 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 dur. Soyabiliyoruz, soyabiliyoruz, soyabiliyoruz. Dur, soyalım. Soyalım, soyalım, soyalım. Adam zaten uyuyor.
Ana hiç paran yok diyor bana ya. Ne yapacağım? Ben bu arabayı satsam mı lan acaba? Dur lan bir dakika, bende bir şeyler var. Tabanca, bir tane de gazoz. Dur dur, orada büyük adamlar var. O büyük adamların yanına gidersem beni koruyabilirler belki. Ya da bana düşman olabilirler, bilmiyorum. Bu riski alıyorum ve o büyük adamların yanına gidiyorum. Büyük abiler onlar. Onlar benden önce hapishaneden kaçmış. Belki benden daha çok suçları olmuş olabilir. Dur bir dakika, orada karakol vardı. Bir dakika bakalım. Ama kırmızıydı o karakol. Bir dakika lan bizim... Ne oluyor lan? Beni T nerede başlattı? Burası neresi? Daha yeşil dükkanın orası. Yeşil dükkan değil. Şuna bak. Lüksümüze bak. Dur o karakola bir gidelim bakalım. Abi burası polis merkezi değil ya. Ya da polis merkezi de olabilir. Dur. Dur, dur, dur. Büyük ihtimalle polis merkezi. Yok, ben risk almıyorum. Sakuta mücevher mağazasını soymaya başladı. Sakuta. Sakuta. Ah Sakuta. O yüzde gidiyoruz lan. Ama o kadar da hızlı olmamalıyız. Kaza yapabiliriz. Oğlum ben nasıl kaza yapmıyorum lan hala? Hassasiyet ayarı bayağı iyi. Lan. Bir de beni bir başlatmasa hiç yoldan sapmayacağım da. Beni bir yerlerde başlatıp başlatıp duruyor. Aa, tac mücevher çalmış Sakuta. Vay be Sakuta. Ne başardım be. Ben artık bir şey soymak istiyorum. Dur şurada araba galerisi vardı. Oraya tabii inebilirsem soyacağım. Oğlum ben ehliyet alırken bu videoları göstersem, bak desem ben burada çok iyi araba sürüyorum desem, sizce beni kabul ederler mi? Allah! Araba suya gömüldü. Ana! Allah! Dur, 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 dur. Ha şurada silah mağazası var. Silah çalalım. Aynen silah çalalım biz. Tabancamız bu kadar da gelişmiş bir tabanca değil. Silah çalabiliyor muyuz? Ana! Aa! Bir dakika lan, av tüfeği.
Bu da ücretsiz. Tüfek. Aa, dur bomba. C4 ver. Artı ne artı? Ha, el feneri. Zırt pırt bir şeyler bir şeyler. Evet. Bir suçlu, yani bir suçlunun neye sahip olduğu sağ ona sahip olduk. Yani C4'ümüz var. Pompalımız var. Tabancamız var. Şimdi bununla ne banka soyulur be. Allah. Burayı keselim. Ya da kesmeyi bilmiyorum ki ben. Bak şehirde hız yapıyorum. Büyük bir kaza yapmıyorum. Yalnız burası soyulacak gibi bir yer değil. O yüzden ben gidiyorum. Bu şehirden. Yani buralardan. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Tamam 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 tamam. Dur, dur. Sakin sakin sakin. Ya. Her zaman kişi şeyi yaptı ya. Yapacağınız işe tüküreyim. Ne güzel arabayla geziyorduk. Ne güzel araba bulmuştuk ya. Yapacağınız işi. <laughs> Oğlum fena çişim geldi videodayım diye yapamıyorum ya. Oo. Çişim geldi. Bu sefer yine mahkum olacağım ben. Aynen mahkum mahkum. Zaten buradan artık kaçmak çok kolay oğlum burası. Ne yapıyorum burası? Artık kaçmak çok kolay. Şimdi şöyle E'ye basıyoruz. Yani basılı tutuyoruz. Sonra bu açılıyor. Şuradan iniyoruz. Hop, hatta bizim güç, çok fazla güç kullanmamıza da gerek yok. Şöyle şöyle tamam. Oh be. Aa, yine aynı araba, yine aynı araba. Oğlum bu araba benim mi lan? Ben ilk başta burayı suç... Aa. Beni asla bir daha bulamayacaksınız. Çünkü ben hızlı bir suçluyum. Abo adamlar ne yapıyor? Silah dükkanı. Bundan bir şeyler yapıyor galiba. Dur. Dükkan dükkan. Sağda solda dükkan falan yok mu ya böyle soyabileceğim? Ev soyalım. Ev soyulmuyor galiba. Evlere girmiyor. Ya niye taş mücevherleri paso çalıyorsunuz siz ya? Ne bu mücevher fanatikliği ya. Almayın oğlum, birazcık daha adamlara kalsın. Biz de fakirdik. Adamlar şimdi fakir. Biz şimdi zenginiz.
Adamlara en azından bir zengin bırakalım. Bizim gibi zengin olabilsinler. 3-5 taş bırakalım. Ama ben nereye gidiyorum? Ya ben burayı zengin benzinlikçi zannettim ya. Selamun aleyküm. Ben buraya geri geldim. Dayı yine hala uyuyor. Karşım eller havaya donlar aşağı. Soyuyorum. <laughs> Adam. La ne olur. Vallahi vallahi bozarım ha aletini. Soyuyorum, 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 soyuyorum. Aha. Soydum, bekle. Bekle, yukarıdan bir şey mi gelecek? 0 lira geldi. Bir daha soy. Bir daha soy. Bir daha soy. Ümidimiz kesilmesin, ümidimiz kesilmesin, ümidimiz kesilmesin, ümidimiz kesilmesin. Ya her şey baştan. Ümidimiz kesilmesin, ümidimiz kesilmesin. Belki 5 milyon dolar buluruz. 5 milyon dolar ne yapacağız? <laughs> Hiç param mı yok? Sen uyuyordun değil mi? Sen de bana param yok diyordun. Al. Karnına bir tane deşik attım. <laughs> Artık o deşikle ömür boyu yaşayacaksın. Hadi bas. Bas. Sıra bas, sıra bas, sıra bas, sıra. Çık dire, çık dire, çık dire, çık dire, çık dire. Aha. Gene bir şey soymuşlar bunu. Alfa havası, Güney Körfezi. Ne diyor lan bunlar? Yürü lan. Yürü gidelim Camaro. Köprüye. Oğlum bu ne lan? Bu İstanbul Köprüsü'nden daha iyi. Amerika'daki bazı köprüler böyle. Şurada santral var lan. Santrale gidebiliyor muyuz? Wow! Gelin lan. Selamun aleyküm aleyküm selam. Aa, Geleceğe Dönüş filminden araba. Selam aleyküm aleyküm selam. Aa. Ne yapayım o zaman? Patlar mı? Dur bir dakika. Patlamadı. Neyse boşver. Oğlum hiçbir yere soyamıyoruz lan, ne yapacağız? Yardım lazım, dur. Allah! Öyle bir çarptım ki araba 5 metre havaya uçtu. Ben suçlu kardeşlerimin yanına gideceğim. Bak şurada topluluk kurmuşlar. Vay kardeşim, Allah polismiş lan bu.
Abo, polis bizi gördü ama bir şey yapmadı. Dur, dur lan dur. Nereye gidiyorsun? Polis bizi gördü ama. Ne? Polis polisliğini yapmıyor ki. Polis polisliğini yapmıyor ki. Hapishaneden kaçmışız. Umurlarında değil. Geliyorum, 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 geliyorum. Bir dakika orada. Oradan geçmem lazım bekle. Oğlum adam suçlu kardeşlerim sandım ya adamları. Vaa! Allah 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 ağrı. Hı! Lan! Ne yapıyorsun lan bana? Işık mı tutuyorsun lan ağzına? Şu tutma lan. Lan lan. Işık tutuyor ama pek bir işe yaramıyor ki. Neyse gel araba. Allah. Allah Allah. Suçlu kardeşlerim bekleyin, sizi kurtaracağım. Vay kardeşim. Kardeşim bekle, seninle dolaşmaya çıkalım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kardeşim ne oldu? Atla atla. Gidiyoruz, seninle beraber çılgın dövüşler yapacağız. Sen bilmiyorsun ama sen videodasın şu anda kardeşim. Evet, nereye? Gerçi bende chat açık değil ki. Chat açık değil. O yüzden sen ne dersen ben onu anlayamayacağım. Dur bir dakika. Şurası nereymiş? İşte. Aa! İndi lan adam. Allah. Boş ver. Allah. Sıçtık. Dur. Bir şey yok, bir şey yok. Anasını. Bir şey yok.